Dolayısıyla insanlar hani dışarı çıkma yasağını dışarı çıkmayalım olarak algılamış olsalar bile maalesef evler evlerde temas çok fazla. Yani kalabalık ortamlarda çok fazla bulunuyorlar. Ağustos'ta çok rahattık açıkçası. Ee, şu anda yani Ağustos'un iki üç katı kadar vaka var. Ee, ama tabii bu Kasım Aralık'taki pik kadar çok yoğun bir vakamız yok. Ama e, dikkat edilmediği takdirde biliyoruz ki mutant virüs daha kolay bulaşıyor. E, dikkat edilmediği takdirde vakaların daha da artmasından endişeleniyoruz açıkçası. Yaz aylarını rahat geçirmiştik. E, Aralık-Kasım aylarında bayağı bir hasta sayımız oldu. Çok fazla servis açmak zorunda kaldık. Sonra bir Ocak ayında biraz rahatlamışken Şubat ayında tekrar poliklinik başvuru sayılarında ve yatan hasta sayılarında artış görmeye başladık. E, hastalara sorduğumuzda hani e, epidemiyolojik öykü alıyoruz tabii, nereden bulaştı diye sorduğumuzda çoğunda maalesef e, ortak düzenlenen bir mevlide gitme, düğün şu aralar yok da mevlide gitme, doğum günü kutlama gibi öyküler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, hani bir kalabalık ortamda birkaç kişi enfekte olunca düşünün bunların daha sonra aileleri özellikle beş altı aile bir, bir kişiden enfekte olup e, hastalanabiliyorlar. Dolayısıyla e, Şubat ayında bir artış yakaladık ve bu şekilde artarak da gidecek diye korkuyorum. E, tüm insanlara özellikle söylemek istedim. Hani doktor hanım da açıkladı. Karadeniz'de ayrı bir mutant, Karadeniz'e özgü bir mutant suş yok zaten. Tüm Türkiye'de görülen. E, dikkat edilmemesi, birazcık da ihmal edilmesi, belki insanların birazcık da bu e, kısıtlamalardan sıkılmasından dolayı maske, mesafe e, kurallarına uyulmadığı için bunların olduğunu düşünüyorum. Aşı sırası gelen herkesin de özellikle aşılanması gerektiğini söylüyorum. Aşının özel çok ciddi bir yan etkisi de yok açıkçası.
Evet, son günlerde Samsun'da vaka sayılarında bir artış olmuştur. Laboratuvara gelen örnek sayılarında ve oranlarımızda son birkaç haftadır artış var. Diğer illerimize göre kıyaslanınca bu artış özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde görülüyor. Fakat farklı bir neden açıkçası çok bilinmiyor. Farklı bir mutant suş Samsun'da ya da Karadeniz bölgesinde saptanmış bir mutant suş yok. Farklı bir mutant suş. Saptanan mutant suşlar Türkiye'nin diğer illerinde de bulunuyor. Ama bu vaka sayılarındaki artış belki şöyle açıklanabilir. Biz yaz aylarını Samsun'da çok rahat geçirdik. Vaka sayılarımızda çok artış yoktu. Bizdeki vaka sayılarındaki artış Kasım ve Aralık ayında görüldü. Daha sonrasında da bu Kasım Aralık'tan sonra tamam düşme oldu ama çok fazla bir düşüş kaydedilmedi.
Oranlarımız belli sayıda kaldı. Mesela Güneydoğu'daki illere bakarsak onlar Ağustos-Eylül aylarında da bir pik yaşadılar. Bizde bu yoktu. Ağustos-Eylül aylarını biz rahat geçirdik. Bizdeki artış daha geç olduğu için belki düşme de daha geç yaşanacak.
Metre mesafe koy. Senden ona ya da ondan sana Koronavirüs hastası olup yoğun bakım ünitesinde yatmak gerçekten.
Sosyal mesafeye dikkat edin. Hassasiyetiniz